Ve telefon hattımızda kim var?
Peş peşe iki çocuk. Kim var?
Kim var?
Sizin dört yaprak <laughs> Türkan Şoray.
Aa, ne güzel.
Merhaba Türkan Hanım.
Aa, çok mutlu oldum.
Merhaba Saba Hanımcığım. <laughs> Her zamanki gibi sevimli ve tatlısınız.
Nasılsınız?
Sizi öpüyorum.
Çok teşekkür ederiz. Hülya, pardon.
Ve ve stüdyoda bulunan herkesi sevgiyle kucaklıyorum. Ee, ve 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 sevgili canım Hülya'cığım, dünya tatlısı Gülşah'cığım.
Teşekkür ederim.
Oo, öyle güzelsiniz ki izlerken içim açıldı. Böyle gülücüklerle seyrediyorum. Ee, izleyenlere e, ekrandan sıcaklık, samimiyet, sevgi ulaştırıyorsunuz.
Ha, teşekkür ederiz.
Mutluluk veriyorsunuz.
<laughs> Ne tatlı.
Çok şeker değil mi?
Canım benim.
Canım Hülya'cığım benim.
Hülya Hanım sizinle kurduğu e, duygusal bağın hep e, daha bir başka bir bağ olduğunu söylermiş.
Güzel dostum benim.
E, sizin için mesela Hülya Hanım'ın yeri nedir, e, diğer meslektaşlarınızdan farkı nedir diyeyim.
Eyvah, sıkıştırma şimdi. <laughs>
Bu öylesine güzel bir meslek ki bizim mesleğimiz. Yani artık e, yıllardır e, böyle e, o kadar can, o kadar e, canımız e, gibi birbirimizi severiz ki. E, yani görüşemesek de hep kalbimizdedir, hep birbirimizin. Ve e, yani mesela özel arkadaşlıklarım vardır. Hülya, Filiz, Fatma. Yani Hülya e, bir kere her şeyden önce o güven veren e, tavrı, asaleti, dürüstlüğü, ne bileyim e, çok güvendiğim bir arkadaşımdır. E, ve birbirimizi çok iyi anlıyoruz bir arada olduğumuz zaman. Çünkü aynı yolda yürüdük, aynı dertleri paylaştık, aynı üzüntüleri çektik, aynı sevinçleri, mutlulukları yaşadık. Yani göz göze bakıştığımız zaman o kadar iyi anlıyoruz ki birbirimizi, değil mi Hülya'cığım?
İkiniz de kız annesisiniz değil mi?
Evet.
Onun için, onun için Hülya benim hayatımda çok özel bir yeri vardır. Bir de zaten yıllar öncesinden o kadar güzel bir arkadaşlık kurduk ki ben e, sık sık e, annesi Melek Hanım e, beni çok severdi, değil mi Hülya?
Evet. Çok, çok, çok titrerdi üzerine.
E, kardeşleri çok sever. Gülşah ne kadar seviyor onu bilmiyorum.
Çok seviyorum.
Gülşah'cığım sen de bir <laughs> seviyor musun?
<laughs> Çok seviyorum.
Söyle beni.
<laughs> Türkan hatırlıyor musun?
Yani böyle yıllar süren dostluğumuz vardır. Ee, hiç kopmadık. Onun için benim için çok özeldir Hülya'cığım.
Ne güzel.
Ne güzel.
Gülşah'ı da e, ilk ziyaret eden e, Türkan olmuştur.
Öyle mi?
Tabii doğduğu anda ilk ziyaret eden Yine Türkan olmuştu. Hatta ona bir e, künye armağan getirmişti.
Ay evet, o zamanlar künyeler vardı değil mi?
Hala saklar Gülşah onu.
Aa ne güzel.
Evet, çok güzel bir hatıra benim için de. O kadar çok severim ve saygı duyarım ki kendisine.
Canım.
Öyle bir hediye sahibi olmak, tanımış olmak beni çok mutlu ediyor. Ne güzel. Hem de bir de bu kadar yakından tanıyor olmak.
Evet, değil mi? Bu kadar
Canım benim,
<laughs> Evet.
yakından tanıyor olmak da.
çok teşekkür ederim
Çok güzel.
Ve o zamanlar böyle sanki herkes rakipmiş gibi ama çok güzel bir dostluk da var sizin hepinizin arasında benim gözlemlediğim kadarıyla.
Hülya'cığım.
Güzel ve olması gereken bir rekabet var.
Hı.
Ama gerçek anlamda da birbirini seven, anlayan, birbirine dayanan, danışan, birlikte bir şey yapmaktan da güç duyan dostluklar var. Gerçekten her zaman söyledim, söylüyorum, beni yeryüzünde anlayabilecek tek insan Türkan'dır.
Ya,
Ay
Evet.
ay duydunuz mu
canım, çok teşekkür
Evet.
Türkan Hanım?
ediyorum.
Evet.
Oo, bu duyguları hissettiğin için ne kadar mutluyum canım benim.
Bilir o da, o da bilir. O da bilir.
Ee, öpüyorum sizi. Ee, sevgiyle kalın.
Biz de seni canım.
Türkan Hanım, hep böyle telefonla bağlanıyoruz.
Ee,
Bir gün siz de burada görsek. <laughs>
Değil mi ama?
<laughs> tabii tabii. Tabii.
Ya, biz
Öpüyorum hepinizi. Mutluluklar diliyorum
Biz de
Biz de seni
Hülya'cığım,
size
çok çok
Gülşah'cığım.
öpüyoruz.
teşekkür ederiz tekrar bağlandığınız
sevgiler.
Teşekkür
Sevgiler.
için.
ederim.
Kalbim hep sizinle.
Çok çok mersi.
<laughs> Canım benim. Güzel.